Merhaba, iyi akşamlar arkadaşlar. Tabii ben şimdi bunu akşam çektiğim için iyi akşamlar diyorum size ama siz gündüz izlerseniz de günaydınlar olsun, hayırlı günler olsun arkadaşlar. Şimdi size toplamış olduğum çelikleri tek tek göstermek istiyorum. Şöyle hem de saymak istiyorum. Ve bakın arkadaşlar, şöyle bir tür var. Çok güzel bir tür. 1. Şöyle muz sukulent 2. Şöyle bir muz sukulent daha 3. Şöyle bir kivi 4. Şöyle bir perforata 5. Şöyle bir opuntia subulata 6. Şöyle bir kaktüs 7. Şöyle bir tane daha kaktüs 8. Şöyle bir leş kaktüs 9. Şöyle bir yılan kaktüs 10. Şöyle bir atlas 11. Şöyle bir kızarmış perforata 12. Şöyle bir kaktüs 13. Şöyle bir kaktüs özel tür bu arkadaşlar 14. Yine şöyle bir yılan kaktüs 15. Şöyle bir kaktüsüm daha var 16. Ama bu yukarıda bir göstermiştim size bir ara, ejderha kaktüs Afyon'dan aldım diye. Özel tür arkadaşlar bu. 16 demiştim. Yine şöyle bir özel tür var. Çok güzel çiçek açıyor ama ben henüz çiçeğini görmedim. 17. Şöyle Sedum palmeri 18. Şöyle bir tane kartopu 19. Şöyle bir tane baldi. <clears throat> Nereye gitti baldi? Şöyle 19. Şöyle bir kırmızı yenebilen meyveleri var dediydim. 19. Şöyle bakın arkadaşlar. Bayağı büyük, kocaman. Şöyle 5,5'luk saksıyı çok rahat doldurur. Kaç olduydu? 19 mu oldu? İşte böyle sayarken sürekli şaşırıyorum arkadaşlar. Hep hem konuşup hem sayarken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 tane olmuş şu anda arkadaşlar. 22. Şöyle bir tane Delosperma var. Arkadaşlar bu dediğim gibi böyle olduğuna bakmayın. Bunlar benimkiler güneşte olanlardı. Biraz formları böyle minik görünüyor ama bunları ben alıp da gölge tarafa ektiklerim hem hemen tuttular hem de tombik tombik ve koyu yeşil oluyorlar. 23. Şöyle bir türüm var. 24. Şöyle bir tür var arkadaşlar. 25. Yine şöyle bir tür var. 26. Şöyle bir kaktüsüm var. 27. Şöyle bir kaktüs. 28. Yine şöyle Delosperma. 29. Şöyle ağaç formunda oluyor büyüdüğünde, yukarıda göstermiştim. 30. Şöyle bir kalançı türü. 30. 30 mu dedim demin? 31 mi oldu? Neyse 30. Şöyle bir kaktüs 31. Şöyle Opuntia subulata 32. Şöyle bir tane Variegata Monocanto. Monocanto. Şimdi hatırladım bunu arkadaşlar. Sürekli maculata diyordum. Monocanto Variegata. Bu pembeleşeni 33. Şöyle bir tane Stahlin var. Bakın arkadaşlar. Mor, mor değil bordo. 34. Yine şöyle bir tane var. Bu da çok güzel minik minik çiçekleri oluyor üstünden. 34. Şöyle kırmızılaşmış bir yılan kaktüs. 35 mi oldu arkadaşlar? İnanın kafam karışıyor. 36. Köyden indim şehirde de Zeki Alasyagil'in altınları tekrar tekrar saydığı gibi oldum ben de. Şöyle 36. Normalde ben bunu video açmadan önce saydım. 60 tane falan var ama şu anda kafam karıştığı için inanın kaç olduğumu hatırlamıyorum. İzlerken kendim de gülerim herhalde. 36. Şöyle bir tane leş kaktüs var. 37. Yine şöyle o kırmızı meyvesi olandan 38. Yine şöyle bir tane leş kaktüs türü 39. Şöyle yine bir küçük perforata türünden 39. Şöyle tesbih çiçeği gelen kargomdaki düşen dalları tam yetişti. 40. Şöyle Monocanto'nun varigatasının 41.
Yine şöyle çok güzel bir yavrulu. Bu Nausebim diye bir şeydi ya. Bunun tam adını hatırlayamıyorum. 42. Şöyle bakın. Şöyle kocaman yakut 43. Yine şöyle bir kocaman yakut daha 42. Şöyle bir yakut daha 43. Ve yine şöyle bir yakut daha arkadaşlar 44. Şöyle bir Delosperma 45. Sanırım ben eksik saydım çünkü burada o kadar çıkmayacak. Şöyle bir tane daha leş 46. Şöyle bir tür. Bu da çok güzel büyüyor. 47. Şöyle dam koru ne deniyorlardı, bir başka bir isim daha vardı. Jelibon 48. Şöyle bir 49. Şöyle 50. Şu pendes mi bilemiyorum. Küçük bir şey. Böyle kırıldı. 51. Yine şurada tesbihin parçası. Şöyle yine bir tane daha. 52. Bir tane de şöyle bir buz çiçeği koyacağım ama buz çiçeği arkadaşlar çok narin. Daha şimdiden iki kere saymayla dalları, pardon yaprakları kırıldı. Olmadı. Bunu tam göndereceğim anda koyabilirim. Eğer olursa. Şöyle arkadaşlar, ama dediğim gibi burası yanlış saydım muhtemelen. Çünkü tek video açmadan önce saydım. 60 tane 59 falan vardı. Şöyle de aşkın gözyaşının yaprakları arkadaşlar. Bu da çok güzel, şöyle yanlarından gözyaşları veriyor ve bu gözyaşlardan çoğalıyor ve bu 4 taneden bir sürü gözyaşı verecek arkadaşlar. Yani şu anda gene kaç dediğimi hatırlamıyorum ama söylediğim gibi şöyle, yani bakın bu kadar, hepsi bunların bir kişiye gidecek ve toplam hepsi 200 lira arkadaşlar. Ama kargo anlaşmam yok. Bireysel olarak hiç göndermedim. Genelde dolap, gardırop ve Letgo üzerinden yüklüyorum satışlarımı. Gardırop'tan hiç yüklemedim. Satmadım. Dolaptan kendim çoğunlukla alıp satıyorum. Yani hem alıyorum hem de satıyorum. Dolaptan 17,99 lira kargosu. Tahminim Gardırop'tan da o kadar. Ama dolapta bu 200 liraya muhtemelen bana 18 lira 19 lira bir kesinti olacak. Yani buradan bana aşağı yukarı bir 180 civarı bir şey kalacak.
Yani 180'da 60 tane bitkiye böldüğünüz zaman yani 3 lira gibi bir civara geliyor. Siz 18 lirada kargo ödediğiniz için 3, 200, 300 falan gibi olacak. Yani kaçırılmayacak bir fırsat arkadaşlar. Yani normalde şunu seracıdan en kötü şartlarda 10 liraya alırsınız ama bireysel olarak almak istediğinizde bunu böyle köklenmiş olarak, yani toprağa koyup da 1-2 hafta köklendikten sonra size satmak istese 15-20'den aşağı almazsınız arkadaşlar. Yine ona keza şöyle şu leş kaktüsleri 10 liradan aşağı değil ki ben bunları her birini bulabilmek için nereleri gezdim. Şu mesela arkadaşlar yine özel bir tür, bu küçük kırmızı çiçek açan leş kaktüs. Pendul olması lazım. Yine şu baldi aynı şekilde, yani bireysel olarak satanlara 10 liradan aşağı, 12 liradan aşağı değil ama seracılardan belki 7-8 liradan, belki de 10 liradan bilmiyorum alabilirsiniz. Sonra şu arkadaşlar bakın zaten zor kırdım. Bu bayağı bitişik bir türdü. Şuradan şöyle şu bir iki yaprağını kırıp biraz daha böyle derin olarak direkt oturttuğunuz zaman torfa, torf, perlit, vermikülit karışımı varsa sizde onun içine şöyle yani direkt oturtup kenarlarından bastırın. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. O zaten zamanla kendi köklenecek. Ve şu kadar yakut kolyesini de inanın bana 15 liradan aşağı alamazsınız. Yine şöyle bakın şöyle bir tane daha yakut kolyesi. Yine şöyle bir muz sukulent, bir tane daha vardı bundan. Böyle gösterirken işte ayrı ayrı gösterince aralarda kalıyor. Onun diğerisi neredeydi acaba? Neyse. Şu kadar iki tane böyle muz sukulent. O da dediğim gibi 15'ten aşağı olmaz. Şu kalonçelerde arkadaşlar bakın. Gül formunda da çok tatlı, çok güzel. Yine aynı şekilde bunlar da 10 liradan aşağı değil. Şu bakın kızarmış bir vaziyette ve yavrusuyla. O da 10 liradan aşağı olmaz arkadaşlar. Yine şöyle geçen kendim şöyle Trendyol'dan şu şekilde şöyle bir köklü olarak şöyle sadece bu şekilde 12 liradan aldım. Ben yuvarlak formlusu diye aldım. Bana gelen bu yani bu oval tarzdaydı. Ve 12 liradan almıştım. Henüz de büyütemedim de yani. Bakın.
Ben onun gibi şu kadar koyuyorum. Yani şu bayağı büyük bir saksıyı şöyle bakın göstereyim. Şöyle uzaktan. Yani dolu dolu bir 5,5'luğu doldurur. Şöyle bakın çok güzel bir stepelya. Büyük bordo çiçek açıyor. Şöyle dediğim gibi bu Delosperma. Şu ağaç formunda olan. Şunu da inanın arkadaşlar 3 sene öncesi Koçtaş'tan böyle bir dalını 12 liraya mı 14 liraya mı almıştım. 14 liraya. Hatta 12 10 lira diye kasaya gitmiştim. 14.90 aldım. Şimdi hatırladım. 10 lira diye kasaya gitmiştim. Kasada 14.90 deyince 10 liralıkların içindeydi. Ben de çanta falan almadan sadece 10 lira alıp gelmiştim eşimden. Allah'tan kızım da yanımdaymış. 10 lira deyince, 15 lira deyince ya utandım da şimdi 5 lira içinde bırakmak da istemedim. Hem sevdiğim bir türdü. Yani yanımda yoktu. Sadece 10 lira öyle parayı alıp gelmiştim. Çanta falan almadıydım. Allah'tan kızın yanında da 5 lira varmış. Ben de var anne bırakma dedi. Ay nasıl sevindim böyle görseniz. <laughs> Çünkü böyle kasada para çıkmadığı zaman hem gerçekten çok utanıyorum. Hem de yani 5 lira için değil de yanımda cüzdan çanta olmadığı için alamadan bırakıp da geri çıkmış olsaydım eşim çünkü otoparkta bekliyordu. Hani geri dönmek bir daha işime gelmezdi. Sonra da bir daha gidip geri geldiğimde bulabilir miydim bilmiyorum. Yani inanın şöyle bir şeyini 15 liraya almıştım. Şu anda ben de yani bayağı büyük bir kocaman oldu 3 seneden beri. Ve yani burada da istediğim arkadaşlardan isteyen arkadaşlara falan hep hani ücretsiz de dağıttığım oluyor. Ya da büyük kaktüsler falan satarsam yanlarına böyle kırıp hediye olarak da koyuyorum dolapta. Aynı şekilde bakın şunlar da böyle yavrulardan da koyuyorum. Bir tane de böyle koymuştum. Geçen dolaptan bir tane büyük bir kaktüs satmıştım. Bol yavrulu bir kaktüs. O da çok uygun gitmişti ama ben zaten yani elimdeki fazlalıkları çıkartıyorum. Böyle çok kar şeyi gütmüyorum arkadaşlar. Yani heves, hobi olsun diye uğraşıyorum. Fazlalaşınca koyacak yer bulamayınca yani üstlerinden hediye olarak kırıp gönderiyorum. Şöyle bakın. Subulata. Bu da çok güzel. Şu jelibon. Aslında bu bendeki bilmiyorum ya soğuğu yani görecek kadar şey yapmadı ya da bu renklenen türü değil mi bilmiyorum. Yani bendeki çok renklenmedi ya da bilmiyorum soğuk görecek gibi olmadı sanırım. Konumundan dolayı. Yine stahli göstermiştim herhalde bir tane ama göstermemişim. Şöyle bir tane daha stahli.
Yani işte bunlar arkadaşlar. Bir de şu atlas. Bakın arkadaşlar. Sırf şu kadarcık atlası bulabilmek için yani bunun uzunca bir dalını yanından da iki dal daha çıkan bir saksıda, askılı saksıda bayağı ciddi bir paraya aldım ben bunu. Seradan. Böyle yanından çıkan yavrudan da kırdım. Şimdi göndereceklerimin içine ekliyorum. Gidene hayırlı olsun, güle güle büyütsün. Yine bu da farklı bir leş kaktüs. Şu da yine farklı bir kaktüs. Şu da monakanton. Bunlar işte arkadaşlar. Şu da yine dediğim gibi özel bir tür. Şunun biraz daha şöyle uzunluğu 20 liradan veriyorlar. Şöyle kar topu bakın. Böyle arkadaşlar ya. Tekrar tekrar yani şey yapmak istemiyorum. Şöyle. Yine dediğim gibi şu çok özel bir tür. Bunu da gene 3 sene öncesi 15 liraya sadece bu kadarını almıştım. Şu şekilde. Şöyle perforata. Şunun ismini bilmiyorum arkadaşlar. Ne? Baktım birkaç sefer ama aklımda kalmadı. İşte muz sukulent. Yine şunlar. Şundan ya çift çift mümkünse gönderiyorum. Çünkü hani tutmama ihtimaline karşı diye. Ama bazı özel türlerden mesela şundan bir tane. Şundan bir tane. Şu kaynana topuzu. Şu subulatadan iki tane koydum. Yine perforatanın bir büyük bir de böyle kızarmışı. Şu da görülebiliyor mu bilmiyorum. Şöyle. Yine bu küçük perforatadan farklı bir perforata. Yine bu Delos Parma'dan bayağı 3-4 tane koydum ki dediğim gibi tutmayı ihtimali yok ama hani olursa diye. Şöyle. Şu pendes mi bilmiyorum. Pendestir inşallah. Şöyle. Şöyle monakantodan. Şundan bir tane daha kalmış burada küçük. Bunu da şöyle sokuşturuverin. O bile tutar inanın. Şöyle kividen de bir tane koyuyorum. Çünkü ondan bende de yok. Sedum Palmeri'den de bir tane koyuyorum. Bu da benim küçük bir saksıda 5-6 tane böyle var. Bir tane böyle çeşit olsun diye koydum. Şöyle yılan kaktüs. Ve şöyle arkadaşlar aşkın gözyaşları. Dediğim gibi yani hepsi toplam bu arkadaşlar. Almak isteyen olursa dediğim gibi kaktüs Sukulentçim Instagram hesabından DM'den bana almak istediğini belirtirse İster dolap hesabımdan, ister bireysel olarak kargo hiç yapmadım. Ne kadara gider bilmiyorum. Aslında dolap hesabından dediğim gibi 18 lira kesilecek benden. Normalde 18 lirayı da üzerine ekleyerekten ben bunu dolaba koymuş olsam o şekilde satmayı düşünürüm ama burada YouTube'daki izleyen takipçiler için bir güzellik yapmak istedim. Çünkü soruyorlar satışınız var mı diye. Evet var diyorum. Kaktüs sukulent hesabımdan yazarsanız yardımcı olurum diyorum. Sonra gerisi gelmiyor. Öyle bir 4-5 tane oldu. Bilmiyorum artık sayfamı bulamıyorlar diyeceğim ama altına da linkini bırakıyorum yorumlarda, ilk başa tutturuyorum ama bilemeyeceğim artık neden sonradan vaz mı geçiyorlar, güvenemiyorlar mı nedir? Bir de arkadaşlar Kasım ayında açtım. Kasım'dan bu yana benimle birlikte açanların yani benim sayfamı 2'ye 3'e katladı. Bilmiyorum beğen yani pek zaten beğeni zaten olmuyor da yani hep aynı kişiler, hep aynı arkadaşlar oluyor. Sağ olsun, Allah razı olsun. Ama yani 5-600 görüntüleme oluyor, 1000 görüntüleme oluyor. Yani beğenisi çok geçmiyor. Artı abone de yani 3 tane abone birden artıyor, bir tanesi geri çıkıyor. Yani bilemiyorum, anlamıyorum. Bu aboneliklere, beğenilere para istemiyorlar arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Yani abone olduktan sonra yani neden çıkıyorsunuz onu da anlamıyorum. Arada bir zaten sürekli sürekli bu çiçeklerle olmuyor. Konsept değişiklikleri de yapacağım. Hatta dün markete sırf bu Migros'a gelen çiçekler, Kadınlar Günü için gelen çiçekler için çekmek için gitmiştim. İnanılmaz derecede kalabalıktı ve öyle kayda değerde çekim yapacak gibi güzel çiçekler de yoktu. Hem de fiyatlar da hani indirimde değilmiş, artmış. Ve kalabalık da olunca orada sesten, gürültüden pek anlaşılmaz diye bir de hani sessiz çekersem olmaz, biraz sesli olsa etrafa şey yapar, etrafın sesi videoya işler diye. O yüzden pek çekemedim. Normal market alışverişimi yapayım, çekeyim biraz market konsepti olsun dedim. Onu da bilmiyorum. Hiç daha çiçeklerin içine çekmedim ama genelde de bu market videoları daha çok görüntüleme ve beğeni alıyor. 2 seneden beri korona gireli beri market videoları çekenlerin hızlı bir şekilde aboneleri de yükseliyor. Neden bilmiyorum. Yani market videoları daha çok dikkat çekiyor ama dediğim gibi hani çiçek çekmek için özellikle gittim.
Diğer BİM 101 şoklara da bakacaktım. Onlarda da çiçek varsa onlar da çekim diye. Ama dün yani her zaman pazar günü gideriz. Ayda bir sefer toplu, yani toplu olmasa da genelde böyle eşime bittikçe aldırırım ben. Bazen de böyle sıkılınca ayda bir sefer bir biriken birkaç tane şeyi böyle almak için ayda bir, 3 haftada bir pazar günleri çıkarız. Ama ilk defa bu korona zamanında bir böyle bir yasak gelecek dediğinde çok kalabalık olmuştu. Bir de dün ya millet sanki kıtlık çıkmışçasına ya marketlere akın etmişler. Hele o televizyonda görüyordum, duyuyordum yağlar bitiyor, işte millet sıraya giriyor diye inanmıyordum. Gerçekten arkadaşlar ya dün 4 tane falan market gezdik. Onu da neden geziyorum? Benim aldığım, kullandığım ürünler var belli başlı. Onları her biri bir farklı yerde oluyor. Yani aldığım ürünler mesela orada ya olmuyor ya aşırı fiyat farkı oluyor. Öyle olunca 3 tane 4 tane market geziyorum. Yani pazar günü çıktığım zaman pazar alışverişimizi, market alışverişimizi yapıp geliyorum. 3-4 tane market işte girdik. İnanın hepsi tıklım tıklım. Sanki kıtlıktan çıkmışçasına böyle, özellikle de o yağlara. Ya arkadaşlar yapmayın bu kadar ya. Sadece yani yağımız bu zam geliyor, bu kadar da millet bu yağa yükleniyor. Her şeye zam geliyor. Her şey %100 arttı. Ama yani yağ dedi mi millet akın ediyor marketlere. Öyle oldukça da tabii ki yani fiyatlar daha da artıyor. Yani bir algı yapılıyor televizyonda, işte yağ kalmadı, yağ kalmadı. Millet sanki yağsızlıktan ölecekmiş gibi. Halbuki inanır mısınız arkadaşlar, her şeye o kadar çok geldi. Ocak ayının 20'sinde dün fiş, arabanın içinde fişi denk geldi. Ocak ayının 20'sinde gitmişim ben. Gene en son. Yani eşime arada diyorum aldırıyorum. Kendim gitmişim Ocak ayının 20'sinde sıvı sabun. 13.90'dan almışım. Dün aldım 27.90. Yani bakın arkadaşlar 13.90 nerede? 20, tam iki katına çıkmış. Ocağın 20'sinde. Bugün yani dün ayın 6'sıydı. Yani bir ay 5 gün 10 gün, yani 1,5 ay olmamış. 1,5 ayda bir sıvı sabun iki katına çıkmış. Neden yani bu sıvı yağ bu kadar akın ediliyor, onu da anlamış değilim. Her neyse yani dediğim gibi bu kadar pahalılıkta ben bu kadar çok çeşit çiçeği uygun göndermeye çalışıyorum. Dediğim gibi dolaptan kesilecek kesinti de sıkıntı yok. YouTube'da izleyen arkadaşlardan almak isteyen olursa o da yani benden karşılansın. Buradan alan çıkmazsa zaten ben bunu biraz daha şöyle görünür vaziyette fotoğrafını çekip dolaba yükleyeceğim. Yani oradan da 210-220 civarı yaparım. Kesintisiyle bana 200 falan kalır. Oradan da gideceğine eminim. Çünkü 5-6 tanesini orada 80-70 o şekilde veriyorlar.
Bu kadar 50-60 tanesini 200 liradan hiç veren görmedim ben şimdiye kadar. Dediğim gibi çekeceğim, yükleyeceğim. Ondan sonra da kendi saksıma şöyle torfumun içine oturtturacağım. O zamana kadar hem belki de kök de yaparlar. Böyle işte arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.